Merhaba. Ne yapıyorsun Mesut Alphan?
Sağlanıyor.
Hangi parka geldin sen öyle?
Anne, öyle sağlanmadı.
Survivor parkurları var, değil mi? Evet, çok güzelmiş. Ben bir etrafı göstereyim arkadaşlarına. Hadi gel bak, kay buradan. Aa, buradan kayıyorlar Mesut, çıkamazsın. Ne yapıyorlar biliyor musun? Şu iplerin üzerinden geçip oradan kayıyorlar.
Ben çıkamıyorum.
Bak şuradan çıkabilirsin. Biraz uğraş. Evet.
Ben bunu
Mesut Alphan'da fazla cesaret yok arkadaşları.
<laughs>
Çıkma. Oradan kayılıyor. Bak nereden çıkılıyor? Basamaklar var. Oradan çıkılıyor. Evet. Evet.
Ama bunlara düşebilirim. Tut anne elimi.
Tutayım elini.
Ay.
Benim yardımımla çıkacak ama bence olmayacak herhalde. Yok, yapamayacağım. Tam boş ver Mesut Alphan, yapamayacağım.
Dur atlayayım.
Yavaş atla. Tamam.